Siz çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim, çıkabilirsiniz. Merhaba Nedim. Ben Doktor Ayfer Kaya. Senin özel durumun nedeniyle görevlendirildim. Geçmişte yaşadıklarından, henüz psikolojik tedavi sürecini tamamlamadığından bilgimiz var. Polis arkadaşlar sorguda konuşmadığını söyledi. Tedavi sürecindeki kayıtlarını dinledik. Geçmişte yaşadıkların için bir sorumlu mu arıyordun? Birini cezalandırmak mı istedin?
Bakın ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi o bana yaptı.
Bu yüzden mi? O sana zarar vereceği için mi yaptın?
Anlamadınız galiba, ben bir şey yapmadım diyorum.
Tamam.
Ne tamam ne? Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam, sakin ol. Lütfen.
Ben hiçbir şey yapmadım. Yapmadım. Ben yapmadım. Ben bir şey yapmadım.